Doğadan Lokman Hekim Bağcılar Meydan. Bugün sizlere saç dökülmesine karşı neler kullanmalıyız? Bununla ilgili sizlere bir takım tavsiyelerde bulunacağım. Ve aynı zamanda saçlarımızın güçlenmesi için ve aynı zamanda saçlarımızı beslemek için 12 çeşit bir yağ karışımımız var. Başlangıç olarak şöyle boş bir şişenin içine bir kapak tatlı badem yağı, bir kapak defne yağı, bir kapak avokado yağı, bir kapak ceviz yağı, bir kapak sırgan yağı, bir kapak argan yağı, bir kapak sarımsak yağı, bir kapak jojoba yağı, bir kapak çörek otu yağı, bir kapak defne yağı, bir kapak ylang ylang yağı, bir kapak çam terebendi yağı attıktan sonra 5 dakika boyunca çalkalıyoruz ve bir gün dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendikten sonra ertesi gün uygulamaya başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar saçımıza döktükten sonra 5 dakika masaj yapıyoruz. 5 dakika masaj yaptıktan sonra saçımızda yaklaşık 2 saat kalıyor. Kaldıktan sonra bol suyla duruluyoruz. Bu uygulama haftada 3 sefer uygulanıyor ve bir ay boyunca devam ediliyor ve sonuç olarak da benim saçlarım gibi oluyor, mükemmel.